Yıl olmuş iki bin yirmi beş, hala Instagram'a böyle yatay video atanlar. Bu içerik size gelsin. Beynime kan gitti. Instagram, TikTok, YouTube Shorts. Buralara içerik atarken mutlaka on altıya dokuz değil dokuza on altı. Dikey format. Şu an gördüğün gibi içerik üretmeye önem gösterin. Çünkü özellikle Instagram'ın bununla ilgili bir açıklaması vardı zamanında. Eğer siz dokuza on altı ekranı on altıya dokuz olarak kullanırsanız üst ve alt kısımlarda siyah bir ekran oluşacak ve sosyal medyayı kullananlar içeriklerin içerisinde gezerken bir anda üst alt kısmı siyah bir içerik gördüğünde büyük ölçüde o içeriği hızlı bir şekilde geçtiklerini tespit etmişler. Yani sizin etkileşiminiz, trafiğiniz düşecektir. Buna dikkat edin. Özellikle işletmeler reklam çıkıyorlar, yapmayın, paranıza yazık. Her şeyin bir usulü var. Öyle olsaydı telefonu böyle dikine değil yatayına yapardı. Böyle konuşurdu. Böyle telefonu konuşuluyor mu?
Neredesin oğlum? Söyle geleyim ciğerini alayım senin. Neredesin?
Yani konuşulabilir tabii. Video çekmesek de konuşma başka tabii ki.